Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün kardeşim şimdi bağlanacak bana ve bağlandı. Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber Minecraft'ta kardeşim evini yapacak. Ben de öyle size evi nasıl yapıyor onu falan göstereceğim. Neyse çok vakit kaybetmeden o zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuza geçtik. Kardeşim bu videoda kardeşim evine devam edecek.
Bu da kalmış bak.
Ben de o şeylerden yapayım, o yünlerden. Güzel oluyor öyle.
Bu. Bu.
Hı, şu grilerden yap. İyi tamam ondan yap. Güzel oluyor o da. Arkadaşlar bu videoda kardeşim bana diyecek. Kardeşim şey yapacak, bir de sesini kısın. Kardeşim evine devam edecek. Ben de size böyle oynatacağım işte. Ben de şey yapayım. Şehrin biraz uzaklarına böyle parkur yapayım. Tamam mı? Emne. Neyse. Sen şimdi kal burada Rüzgar. Ben şehrin biraz uzağına parkur yapacağım. Şöyle şey yapalım. Tamam şuraya yapalım parkur. Şimdi ya da dur birazcık daha bir şey yapacağım. Çok gözükmesin. Şöyle. Gözüküyor azıcık. Neyse dur orada şimdi şöyle. Şuraya doğru yapayım. Şimdi taştan yapacağım. Şöyle yapalım.
Hala balkona çıkma şeyini göstermedim sana. Balkona çıkıyordun ya.
Ha. Gizli geçit mi yapmışsın sen araya?
Hala gel. Oraya gizli geçeceğim bunu ama en son ev bittiğinde göstereceğim. En ev bittiğinde gösteriyorum. Yaptım.
Arkadaşlar. Rahatladım. Şimdi şöyle yapalım. Ay. Şimdi şuraya koyayım. Şuraya koy. Şöyle yapalım. Ne yapıyorsun Rüzgar? Kız Rüzgar. Arkadaşlar bu arada kardeşimin tabletinden şey geliyor, ses geliyor. Kusura bakmayın. Kardeşim sen sesini kıs biraz.
Ben yanlışlıkla çıktım.
Dur anlamadım ne oldu şimdi? Heh. Ya kıssana, tamamen kıssan.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Rüzgar sen tamamen kıs.
Şimdi bakalım.
Tam azıcık daha kıs. Azıcık daha kıs.
Kötü olabiliyor parkurum. Öylesine yapıyorum zaten. Altına lav koyacağım, bitecek.
Oyun oynarken böyle abimle falan parkur yap.
Bazen bizim bir tane şehrimiz vardı eski. Orada da var.
Arkadaşlar eskiden benim bir evim vardı.
Vardı. O şehir patladı, yok oldu.
Eskiden bir evim vardı. Sonra
Daha doğrusu patlamadı da.
odunla böyle bir sürü şeyler var.
Daha doğrusu benim o şehir patlamadı. Ben
Bak, bu da Muhammed yanma yeriydi. Muhammed.
muhabbet demeye çalışıyorum. Muhabbet. Muhammed diyor.
Muhammed.
Şundan bir de şundan koyalım.
Evime geleceğim mi?
Sandık alalım. Gelirim. Sen bir bitirdin. Gece oldu, uyusak mı? Şuraya şimdi sandık.
Değişik ev.
Rüzgar sen hemen uyusana, ben de uyuyacağım.
Ben nerede yatağım? Ben yatak yaptım mı? Yapmamışım yatak. Ben yatağım kurulu.
Git bir eve ya da yatak al koy yere uyu. Gözükmüyor ya çünkü.
Ne?
Bir yer gözükmüyor ya.
Oo!
Hadi sen uyu.
Kolunun üstüne koydum.
Hadi uyu. Halı değil o.
Şimdi yarattı. Ama bu çok saçma bir
Aynen çok saçma. Neyse. Hadi ya.
Şu saçma.
Arkadaşlar sonunda uyandık. 2 saattir bekliyorum.
Orada bir tane kapı.
Arkadaşlar ben şimdi bunları kırıyorum.
Cam ekleyeyim şuraya.
Ne?
Cam ekleyeceğim.
Cam mı ekleyeceğim?
Hı.
Ya kız Rüzgar. Kız diyoruz, açıyor musun?
Kısmış mı?
Neyse arkadaşlar şimdi sen tamamen kız. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar kusura bakmayın.
diyorsun açıyor mu kendim açlıyor ama. Sanki kendi sen açıyorsun. Arkadaşlar biz şimdi lavları koyuyoruz. Koyalım hemen bu lavları. Ay yandım. Yandım az önce.
No.
Arkadaşlar size sorayım bir de. Annem babam izin vermiyor ama size sorayım arkadaşlar. Kardeşime de kanal açalım mı? Ama deseniz, evet deseniz de açamayabiliriz. Evet. Çok yaşa.
İlk saatte ben de bu reklam.
Çok yaşarız ya. Bir de arkadaşlar hep beraber de arkadaşlar bak.
Hep beraber. Arkadaşlar çok iyi demezsiniz. Ben burada bir daha videoya gelmem. Şaka şaka.
Şaka yapıyor.
Evet.
Bebek o çocuk.
Bebek uçuyor. En son oraya bir sandık koy. Oradan bir sürü altından çıkacak.
Koydum zaten.
<laughs>
<laughs> Daha çok şey yapsam mı acaba? Ben bu parkuru çok rahatlıkla geçerim. Bebek işi.
Bebek işiymiş.
Evet. Geçiyorum arkadaşlar bakın. Şehir şurası evet. Ay düşüyordum. Aa! Sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Ben bu parkuru rahatlıkla geçmem. Yani rahatlıkla. Daha ilkinde ölüyorum, anlamıyorum ya. Şuraya kadar çıktım. Şu ortaya kadar. Şimdi buralar zaten kolay.
Boca. Boca.
Ay. Ne ben öyle. Aslında arkadaşlar çok kolay yapmışım he. Arkadaşlar kusura bakmayın neden çıkmıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın da kapatamadım. Rüzgar ben geri geliyorum. Ev yaptın mı?
Evi yapıyorum. Evin denizde olacak.
Ne?
Denizde olacak.
Havuzu.
Hı.
Deniz olmaz.
Yapacağım.
Deniz.
Ay yemin gördüm bak. Karşısına geliyor.
Kardeşim. Kardeşim buraya gel. Aç kapıyı.
Bana mı geldin? Ha. Ha.
Evet sana geldim. Oo güzel olmuş. Buradan gidiyorsun.
Burada da konuşuyorum. Ay yanlışlıkla şuraya.
Ben neden buraya çıkamıyorum biraz?
Orada da cam var. <laughs>
Ya şu balkona nasıl çıkılıyor Rüzgar, hala göstermedin bana.
Heh. Al.
Balkona nasıl çıkıldığını göstersene.
Onu en son yapalım.
Ama arkadaşlar da çok merak ediyor.
Arkadaşlar korkmayın, en son göstereyim. Korkmayın ya.
Neden korksunlar zaten.
Korku filmi mi yapıyoruz?
Evet. <laughs> Neyse bitirelim mi videoyu artık.
Ben de sonra bu evi yapayım. Şey gizli geçit yapacağım. Ay ne şaka.
Rüzgar sen bence şey yap.
Ne?
Ben şimdi videoyu mu Yok. Sen bence sonraki videoda yap bunları.
Tamam.
Yarınki ya da öbür günkü. Hadi gel videoyu bitireceğiz.
Yarın yaparım. Dur şimdi şunu koyayım dolaba.
Ya sen gel. Arkadaşlar mı daha önemli şey mi?
Evet.
Ha? Hangisi önemli arkadaşlar mı? Hadi o zaman. Dur, arkadaşlar mı ev mi? Daha önemli.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hadi ya gel.
Geliyorum, dur var.
Videoyu bitireceğiz.
Elimde var bir şey var. Geliyorum şimdi, çıkayım şu evden.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok ama çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve
5 10 like istiyoruz.
10 like gelmez ama 4 like gelsin. Hep 5 like dedim. 4 like olsun. Atmadınız çünkü 5 like. Canınız sağ olsun, boş verin. Ne? Neyse. Canınız sağ olsun, boş verin 5 like'ı. Hadi 4 like yaptım. Onu da yapamazsanız 3 like. Onu da yapamazsanız 0 like. Neyse arkadaşlar istediğiniz kadar like atın. Ben sizi burada eğlendirmek için yapıyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.
Bu ev 0 yani
Ama 3 like gelsin.
dislike atmayacağız.
Rüzgar atarlarsa atsınlar, ne yapayım ya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. 3 like gelirse mutlu olurum. Ya da 4 like. Ve bay bay. Görüşürüz.